Merhaba Çalışkan Pandalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün dershaneye gitmeden D G S kazanmak mümkün mü konusunda bildiklerimi aktaracağım. Şöyle söyleyeyim, ben kendim derece yaptığımda ve öğrencilere derece yaptırırken, yani koçluk yaptığım öğrencileri başarıya ulaştırırken çoğu dershaneye gitmedi. Hatta dershaneye gidenlerin dershaneye gitmesini engelledim. Çünkü dershanelerin çoğu zaman öğrenciye bir şey katmak yerine vakit kaybı olduğunu düşünüyorum. Bunun neden olduğunu açıklayacağım ama öncelikle başlıktaki soruya kısaca cevap vereyim. Dershaneye gitmeden D G S kazanmak mümkün mü? Pek tabii mümkün. Zaten çoğu öğrenci günümüzde artık dershaneye gitmeden D G S'yi kazanıyor. Ve siz bunu nasıl yapabilirsiniz? Biraz bundan bahsedelim. Biraz da kendi tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Ama önce tabii ki de her zamanki gibi YouTuber girişiyle başlıyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi şimdiden unutmayın diyerek <laughs> klasik YouTuber girişi. Şimdi şöyle söyleyelim. Ben kendim sayısalda iki yüz doksan dokuzuncu olurken bir dershane gitmedim arkadaşlar. Artık günümüzde dünyanın en iyi dershanesi bence ücretsiz bir şekilde YouTube'dur ve YouTube sayesinde birçok şey öğrenebiliriz. Bu video bile aslında size bir tecrübe, bilgi katacaktır ve bunun gibi yüzlercesi var. Bu bilgileri düzgün ve doğru kişilerden alabilirseniz ve biraz emek harcarsanız pek tabii sizin de kazanmanız çok mümkündür. Hem de hiç dershaneye gitmeden. Dershane kimler için iyi olabilir? Bundan biraz bahsedelim. Hani dershaneye gittim diye hemen üzülmeyin. Aranızda belki dershaneye gidenler vardır. Arkadaşlar, dershanenin neler sunduğu ile ilgili şöyle bir şey anlatayım. Dershane size çalışma ortamı sunar ve düzenli bir eğitim hayatı sunabilir ve hoca sunabilir. Ancak gerçekte en iyi dershaneler bile, en pahalı dershaneler bile maalesef hoca kalitesi olarak ve düzenli ders olarak bazen sıkıntıya, sekteye uğrayabiliyor. Ve e, unutmayın, dershanede bir sınıfta olacaksınız ve sınıfın ortalamasına göre hoca anlatacak. Halbuki herkesin kendi bireysel bir gelişim hızı vardır ve eğitim, ders çalışma tamamıyla bireysel olmalıdır. Herkes aynı şekilde çalışacak, herkes aynı şekilde öğrenecek diye bir şey yok. Kimi mesela yazarak öğrenir, kimi dinleyerek öğrenir, kimi görerek öğrenir. İyi öğrenci bunların hepsini yapar ama bunlardan herhangi birini yapmayan birisi kötü öğrenci olacaktır diye bir şey yok. Mesela bazısı hiç yazmaz ama yine çok başarılıdır derslerinde. Bazısı çok yazar, o şekilde başarılı olur. Yani bunlar kişiden kişiye göre değişiyor. Dershaneleri sevmememin nedeni, eskiden mesela dershaneye ihtiyacımız vardı. Evet, bir yirmi sene önce okulda hocanın anlattığı ve kitapta kuru bilgiden başka hani birinin sana birebir anlatabileceği ve düzgünce ders kıvamında anlatabileceği bir şey yoktu maalesef. Ve bu yüzden dershane gerekli gibi bir şey oluyordu. Çünkü seni diğerlerinden ayıran, daha fazla çalışmanı sağlayan ve hani anlamadığın noktaları daha iyi anlayabileceğin bir ekstra kaynaktı. Ancak günümüzde YouTube var bunu yapabileceğimiz. İnternet gerçekten bu konuda çok başarılı. YouTube'da istediğiniz hocayı açabilirsiniz ki özellikle benim önerdiklerimi izleyin, yoksa bir seneniz boşa gider. <laughs> Bu hocalardan çok iyi dersler dinleyebileceğiniz gibi kötü olduğunuz konuyla alakalı da bir sürü etüt yapabiliyorsunuz kendi başınıza. Normalde dershanelerin yaptığı, hani vaat ettiği, hani etüt yapıyoruz falan diye. Çoğu zaman rehberlik anlamında da işte ben olayım ya da başkaları, D G S'ye başarmış insanlar ya da bu işi profesyonel olarak yapan Psikoloji mezunları da YouTube'a video çekerek sizleri psikolojik anlamda ve rehberlik anlamda da destekleyebiliyor. Bu yüzden artık dershanelerin miladını doldurduğunu düşünüyorum. Ha, eğer şöyle birisiyseniz, ders çalışacak ortamınız evde yoksa veya insanları gördüğünüz zaman, yani diyelim ki diyelim ki bir sınıfa girdiğinizde başkaları da var. Bu, bu sizi gaza getiriyorsa, bu sizi daha fazla ders çalışmaya şevk ediyorsa veyahut da ne bileyim hani bir insan içine çıkmak hoşunuza gidiyorsa, dışarı çıkmak hoşunuza gidiyorsa, çok seviyorsanız yani hani sosyal olmadan ölüyorsanız, yani bu sizin için nefes almak, yemek yemek gibi bir şeyse o zaman dershaneye gidebilirsiniz arkadaşlar. Hani dershaneye giden kaybeder diye bir şey yok. Dershaneye gitmeyen kesinlikle kaybeder diye de bir şey yok. Bu konuda net bir şey yok. Bu kişiden kişiye göre değişir. Siz bunun farkında olun ve unutmayın, iki türlü de kazanabilirsiniz ama iki kısımda da, yani dershaneye gidende de gitmeyende de ortak nokta nedir? Çok çalışması lazım. Sadece dershanenin verdikleriyle kazanamazsın. Sadece YouTube'dan çalışarak da kazanamazsın. Bir şekilde çok fazla çalışmalı ve rakiplerin önüne geçmelisin. Bu bir yarış arkadaşlar. Zaten dershanelerin çıkış noktasından biri de budur. Hani okullar var ya, hani okullar, okula gidiyorsun ve kitap var. Normalde herkes bu ikisiyle çalışıyor. Ama sen dershaneye gidip üçüncü bir ekstra itici güç kullanıyorsun ve bu seni diğerlerinin önüne sokuyordu eskiden. Ama şu anda artık kişisel gelişim ve kendini iyi yönetebilirsen internet sayesinde çok iyi şeyler elde edebiliyorsun. Tabii ki de burada bazen şöyle bir sıkıntı var. Kişisel, yani tek başına her şeyi yapmaya başladığın zaman zorlanabiliyorsun. Yani araştıracak çok fazla şey var, öğrenecek çok fazla bilgi var, ayıklayacak çok fazla iyi ve kötü bilgi var. Bu tarz şeylerde de işte koçları ve özel hocaları kullanabilirsiniz. Mesela ben de koçluk yaptığımda aslında bunu vaat ediyorum. Hani birebir kendi tecrübelerim ve hatalarımdan öğrendiklerimi ve doğru yaptırarak öğrencileri başarıya ulaştırırken öğrendiğim teknikleri sizlere söylüyorum. Sizler de bunları uygulayarak vakitten kazanıyorsunuz aslında. Aslında yine siz de internetten bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Kendi kendinize de bunu başarabilirsiniz. Ama benim varlığım sizlere bir ilerleme ve itici güç sağlıyor sadece. Hepsi bu. Sadece zamandan kazanıyorsunuz yani. Bu yüzden illa benden koçluk alacaksınız ve illa birine gidip koçluk almanıza gerek yok arkadaşlar. Kanalda yüklediğim ücretsiz videolar da işinize yarar. Yeter ki siz araştırmaya ve öğrenmeye meyilli olun. Dershane gitmeden de çok rahat kazanabilirsiniz. Koçlukla da kazanabilirsiniz. Koçluk olmadan da kazanabilirsiniz. Yeter ki çok çalışmayı göze alın arkadaşlar. Unutmayın, bu bir yarıştır ve sizin kazanmak için yapmanız gereken diğer rakipleriniz uyurken çalışmak veya çok çalışıp insanların yapmadığını yapıp emek gösterip diğerlerinden farklı konuma gelmek. Zaten hayatta başarı dediğimiz şey biraz da budur. Hani birini başarılı kılan herkesin yapamadığını veya herkesten bir şeyi daha iyi yapmasıdır. Anlatabiliyor muyum? Sonuçta başarı herkesin kolayca yapabildiğini, herkesin yapabildiğini yapamayan kişilere başarılı denir. Yani başarılı insanlar genellikle hani genelin dışında farklı olan, özel olan kişiler olur. Ve eğer siz de farklı olarak öne çıkmak istiyorsanız başarılı olmak için emek vermeniz gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Elbette ki hepimiz özeliz, farklıyız ve her birimizin kendi bir değeri var. Ama açık söyleyeyim, bir altın madeni getireyim size, böyle bir taş şeklindedir. Ekrana da koyarım belki, böyle garip bir taş ya da başka madenler. Bunların hepsi böyle taş şeklinde böyle garip şeyler. Ama bunu işlediğin zaman ortaya çok güzel şeyler çıkabilir. İşte sizin hepiniz evet özel madenlersiniz, farklı şeylersiniz. Hepiniz çok değerlisiniz ama işlemedikten sonra hiçbir işe yaramazsınız arkadaşlar. Kusura bakmayın, bunu biraz sert bir şekilde söylüyorum ama olay tamamıyla bundan ibaret ve dünya çapında bu iş böyle görülüyor. Hani sen, sen çok yetenekli olabilirsin, çok zeki olabilirsin, çok güzel olabilirsin ama bununla ilgili bir şeyler yapmadıktan sonra, çaba göstermedikten sonra ne güzelliğinden bir şey elde edebilirsin, ne zekandan bir şey elde edebilirsin, ne de sporsal yeteneklerinden bir şey elde edebilirsin. Çaba ve emek olmadan hiçbir zaman başarılı olamazsın diyerekten bu videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim pandalar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup ailemizi büyütmeyi ve videoyu beğenip beni desteklemeyi unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın.